Evet arkadaşlar, bugün size Windows güvenlik duvarının nasıl açılıp veya e, kapatılacağına dair bilgi vereceğiz. Windows güvenlik duvarına nasıl e, ulaşacağınıza gelirse bunun için iki yöntem var arkadaşlar. Birincisi, başlat menüsüne tıklayıp arama motoruna Windows güvenlik e, duvarı yazınca hemen karşımıza geliyor gördüğünüz gibi. İkinci yöntemimiz ise yine başlat menüsüne gelip denetim masasına giriyoruz. Burada sistem ve güvenlik alanına girdikten sonra karşımıza Windows güvenlik duvarı geliyor hemen ikinci sırada. Yine buraya girdikten sonra arkadaşlar sol kısımda bir menümüz var. Bu menüde Windows güvenlik duvarının nasıl etkinleştirileceğine dair bir butonumuz var. Windows güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırak e, butonunu tıklıyoruz ve hemen karşımıza yeni bir pencere geliyor. Evet arkadaşlar, burada şimdi ev veya iş ağ konumu ayarları ve bir altında hemen ortak konumu ayarları var. Burada gördüğünüz gibi Microsoft zaten ikinci seçenekte parantez içerisinde önerilmez diye belirtmiş. İlk seçenek olan Windows güvenlik duvarını aç. Bunu yapmamız diğer e, ağdaki diğer bilgisayarlardan bilgisayarımızı korumayı sağlar. Bunu seçerekten arkadaşlar altındaki e, butonları aktif hale getiriyoruz. Birinci butonumuz izin verilen listedeki programlar dahil olmak üzere genel tüm bağlantıları engelle. E, ondan sonraki e, aktif edeceğimiz metin ise Windows güvenlik duvarını yeni bir programı engellediğinde bana bildir. Yani arkadaşlar bizim bilgisayarımızdaki programlara başka birinin erişebilmesini engelleyebiliriz veya başka bir program e, güvenlik duvarını engellemeye kalktığında bize ileti vermesini istiyoruz. Bunları aktif hale getiriyoruz ve tamam seçeneğine tıklıyoruz. Artık Windows güvenlik e, duvarı aktif. Gördüğünüz gibi durumu açık olarak da belirtiyor arkadaşlar. Tekrar giriş yapalım. Burada arkadaşlar şu kısmı açarsak eğer e, ağ üzerinde programları paylaşma izni veririz ki bu e, yeri e, geldiğinde kullanabileceğiniz bir özelliktir. Lakin e, her ağda bunu yapmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.